on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Hindistan toprakları İngiliz İmparatorluğu'nun işgali altına girdi. Bu işgal, Hindistan topraklarında yaklaşık yüz yıl sürecek olan büyük acıların başlangıcıydı da. Sömürge yönetimiyle birlikte artık Hint halkı ikinci sınıf insandı. İngilizler ülkenin tüm zengin kaynaklarını adaletsizce kullanırken halk yokluk ve sefalete mahkum edildi. bin dokuz yüz kırk yedi yılında sömürge yönetimi son buldu ve Hindistan bağımsızlığını ilan etti. Ancak bu kez de Hindistan topraklarını yeni bir şiddet dalgası sardı. Fanatik Hindu milliyetçiliği. Hindu örgütlerinin yapılanmasında Avrupa'daki faşist hareketler çok büyük bir rol oynadı. bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz kırk dört yılları arasında İtalya, Almanya ve İspanya'da faşist partiler yönetime geldi. Hepsinin ortak hedefi kendi milletlerinin diğer milletleri ezmesi, köleleştirmesiydi. Bunun için kullanılacak yolsa savaş, işgal, katliam ve kan dökmeydi. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından faşizm büyük ölçüde ortadan kalktı. Ancak faşist kültür ve faşist politikalar dünya gündeminden asla yok olmadı.
Hindistan'da bin dokuz yüz yirmilerde Nazilere özenilerek kurulan aşırı milliyetçi örgütler hiçbir zaman ortadan kalkmamıştır ve hala ülkede çok etkin durumdadır. Üstelik bu hareketler zaman içinde Hinduların desteğini arkasına alarak tek bir isim altında birleşmiştir ve siyasi partileriyle bugün iktidardadır. Bu hareket Nazizmi ve İtalyan faşizmini kendine örnek alarak organize olan Hindutva hareketidir.
Hindistan'da hızla yayılan fanatik Hindutva hareketi nedeniyle bu ülkede yaşayan Müslümanlar son elli yıl içinde birçok saldırıya maruz kaldılar ve çok büyük acılar yaşadılar.
Bu saldırıların en önemlisi de Ayodhya kentinde bulunan Babür Camii'nin yıkılışıdır. Hindistanlı Müslümanlar için çok büyük bir önem taşıyan bu cami, on altıncı yüzyılda Müslüman Mogul Devleti'nin imparatoru Babür Şah tarafından yaptırılmıştı. Babür Camii, asırlardır Hindularla Müslümanlar arasında çok büyük anlaşmazlıklara neden oldu. Hindular, Babür Camii'nin sözde ilahlarından biri olan Rama'nın doğduğu yerin üzerine inşa edildiğini iddia ettiler. Bu nedenle de caminin bir an önce yıkılıp yerine bir Hindu tapınağının inşa edilmesini istediler.
bin dokuz yüz doksan iki yılında camiye yönelik saldırılar şiddetlendi. dört Aralık bin dokuz yüz doksan iki Cuma günü fanatik Hindutva örgütünün ateşlediği elli bin kadar Hindu kalabalık gruplarla camiye saldırdı ve dört yüz otuz yıllık Babür Camisi'ni yerle bir etti. Yıkımdan sonra meydana gelen çatışmalarda ise iki binden fazla Müslüman vahşice katledildi. Fanatik Hindu örgütlerinin saldırıları Babür Camisi katliamından sonra da bitmek bilmedi. Gujarat'ta, Ahmetabad'da ve özellikle de Keşmir'de vahşet sürdü.
Bilinmelidir ki Hinduizm gibi batıl inanışların terk edileceği ve insanların dalga dalga Allah'ın dini olan İslam'a girecekleri dönem yakınlaşmaktadır. Allah Kur'an'da bunu şöyle müjdelemiştir. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman ve insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde hemen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü O tevbeleri çok kabul edendir.